Selam. <laughs> Güzel bir videoya başlayalım bugün, güzel bir güne. Dün Cemre düştü bizim buraya. Aslında Cemre her yere aynı anda düşmüyor mu? Tüm Türkiye'ye falan.
Tabii ki de.
Öyle olmuyor mu? Bizim burada düşmüş, ben bilmiyorum.
İlk defa buldum bu yapıyorum.
Esin de burada. Bakın Esin el sallasana.
Hello.
Görünmüyor. Bir daha salla.
Bugün çıkmak istemiyorum.
Esin bugün çıkmak istemiyormuş.
Evet, bugün oldu mu ya?
Ama ben çekmek istiyorum. Çekme abla dedi. Olmaz dedim. <laughs> Esin, seni özleyenler var, soranlar var. Ee, tam evden çıkarken görünüyor mu bilmiyorum. Şuradan sinek ısırdı. Yani sivilce sandım bir an. Dedim bu kadar büyük sivilce mi olur? Aynaya bir baktım, sinek ısırmış. Kocaman ya. Şöyle falan var. Ondan sonra Eso be, ne tarafa yürüyeceğiz? Bu sefer karşıya yürüyelim hadi.
Buraya mı?
Bu tarafa.
Tarafa.
Hiç buraya yürümedik.
Ya da tarafta sabah bilmiyorum.
Biz ilk defa hep sizinle geziyoruz biliyorsunuz zaten. İlk defa bu karşı tarafa bir yürüyeceğiz bakalım. Geçen e, çok yağmur yağdı bir hafta önce kadar. O zaman buraları hep sel basmış, bu aşağı tarafı. E, çok tuhaf. Denizden tarafı olan yerdeyiz biz. Orası bir tık yüksekte kalıyor. Meyil olarak. Orada bir problem olmuyor. Su akıyor. Ama bu aşağı taraf paso sel basıyor. Şöyle göstereyim bak, duvarları görüyor musunuz? Su oraya kadar çıkmış. Hep böyle burası. Yalnız şöyle bir de bir durum var. Ya burayı yaparken yapanlar bak hala aynı şekilde yapıyorlar. Hepsi. Ya burayı sel basıyor işte. Su geliyor burada birikiyor. Belli bir şey yani var zamanında. Böyle olmuş. Ya bir metre yukarı yapın bu evleri. Ne olur sanki yani. Su basmanı koyun. Su basmanı derdik biz. Böyle, buna denmiyor mu su basmanı? Bir metre yukarıdan yapacaksın evi. Ondan sonra rahat rahat takılacaksın. Basar ya da basmaz. Basarsa akar geçer. Öteki türlü evin içine doluyor. İnsan niye bunu böyle bile bile yapar anlamıyorum. Ondan sonra macığıma Eso müziğini taktı. Müziğini taktı ne demek ya? <laughs> Kulaklığını taktı. Kulaklığını taktı. Keyfine bakıyor. Bu tarafı hiç gezmedik, bilmiyoruz. Şurada siteler falan var. Ama denizin o tarafta yürümek daha güzel oluyor. Çünkü gün batımı oradan oluyor ya. Deniz böyle sahil falan, oranın manzarası daha güzel oluyor. Ama buralarda dedik bir gezelim, hiç gezmedik. Bakalım nasılmış. Bir hafta önce yağan yağmurun hala çamuru duruyor. Bakın. Gördünüz mü?
Ondan sonra bir de şöyle de bir durum var. Buralarda işte kanalizasyonların olması lazım, yapılması lazım. Ama yok. Ee, belediye sadece o isteyeceği zaman geliyor. Mesela burası çok turistik bir yer. Ama ne hikmetse yani e, turistik olduğu zaman daha çok nüfus yoğunluğu olduğundan bahsediyorum. E, biraz daha özenli olması lazım. Biraz daha temiz olması lazım. Ama ne hikmetse e, köylerde dağların tepelerine kadar çıkıldı. Buralara hala daha hiçbir hizmet gelmedi. Bilmiyorum artık. Bu sene bizim burası biraz karışık seçimler. Eski başkanla yeni başkan arasında e, gidiyor. Daha çok yüksek şey oy oranı öyle. Ve e, bir de şöyle bir şey var. E, bir aday diyeyim. Diğer adayın resimlerini falan, afişlerini falan toplattırmış gece. <laughs> Yani o kadar e, şeyli, çekişmeli geçiyor. Ne alaka? Allah aşkına yani. Bana göre o afişi asmak da saçma. E, toplatmak da bir o kadar saçma. Çünkü zaten herkes, bir de şey çok saçma. Esprilerle çamura soktum. Ee, bir de şey çok saçma geliyor. Bana göre ama bu tamamen. Hani böyle arabalar geziyor ya, bangır bangır bağırıyorlar. E, müzik açıyorlar falan. O da çok saçma geliyor. Çünkü milli servet bana göre. Yani ister belediyenin parasından olsun, ister e, adayın parasından olsun. Bence bu hiç fark etmez. Yazık günah yani orada. Bizim ülkemizde şu an bir sürü ihtiyacı olan insan varken bence seçim arabalarının bu şekilde mahalle mahalle gezip e, duyuru yapması falan filan saçma. Eskiden de saçma gelirdi ama şimdi daha çok saçma geliyor. Bana göre öyle olmamalı. Ondan sonra e, bilmiyorum artık, bakalım ne olacak, nasıl olacak ama şunu biliyorum ki seçim zamanı e, her şey çok güzel oluyor. Seçim bittikten sonra e, işte koltuğun acemisi ise bir iki yıl, acemisi değilse direkt <laughs> kendi e, şey, çevrelerinde her şey oluyor yani. Ondan sonra öyle yürüyor. Bakalım artık ne olacak. Hayırlısı diyelim. Buranın da manzarası hiç fena değilmiş ha. Eso. Yalnız buranın size bak şöyle göstereyim. Mahalle içinde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben tam göremiyorum kamerayı. Ee, göl manzarası var. Resmen bakın burası sazlık olmuş artık. Ee, göl yani şöyle her yerde var. Tamamen burası. Bir de satılık yani hepsi. Bu arsa falan bu taraflar satılık. Ama şöyle bir durum var. Ee, satılık da olsa almıyorlar. Yani kimse almıyor. Bataklık çünkü. Eskiden daha çok bataklıktı buralar ama işte şey oldu biraz.
Bu işte Akkuyu'nun falan açılmasıyla, Rusların gelmesiyle mecburi olarak işler karıştı ve biraz daha böyle ev ihtiyacı çoğaldı. Öyle olunca şimdi her şey birden pahalandı ama işte şimdi onların tekrar lojmanları yapıldı. Kasım ayında geçeceklermiş. Kasım'dan sonra inşallah ev kira-, kiraları bir tık düşecek, bakacağız. Ee, baksanıza devamlı sitelerde yapılıyor bir yandan. Böyle işte Deniz evde. Babası yürüyüşe gitti. Deniz'i anneannesine bıraktık. Anneannesi gelmek istemedi. Ee, sen git dedi. Ben de dedim çıkayım yürüyeyim. Aslında tempolu yürümem lazım. Ama dedim bugün güzel bir çekim yapayım. Bakın şimdi. Şurayı görebiliyor musunuz acaba? Şöyle göstereyim bak. İki arsanın arasındaki suyu görüyor musunuz? Her yer böyle. Bu tarafı hiç bilmiyordum ama her yer böyle göl. Hatta burayı satılığa da çıkarmışlar. Niye çıkardılarsa bilmiyorum. Bak burayı da yüksek yapmış. Adam yükseltmiş yani. Şey olarak hem tabandan yükseltmiş şu evi hem de içeriği de yüksek yapmış. Yan tarafının su dolmasına rağmen burası satılma şey olmamış. Sel basmamış. Öyle olması lazım yani. Aklın yolu bir. Ama belki bir ihtiyacı falan varsa bilmiyorum. Çok güzel bir villa çünkü. Satışa çıkarmışlar. Sineği çoktur bunun. Şu, şu göl, yani şuradaki suyun içi şu an sinek larva dolu. Üstünde görünüyor zaten. Adam niye otursun orada? Büyük ihtimal ondandır. Sinekten dolayıdır yani. Eso! Eso bir bakın Allah aşkına. Kendi halinde takılıyor işte.
Beni çekme çekme.
Bak kamerada bir baksana. Aheste aheste yürüyüş bir bak.
Kendini çek. Allah'ım ya.
<laughs> Eso bu aralarda çok utangaç. Niye utangaçsın sen bu aralarda? Eso biz yanlış yöne yürüdük ha. Şu tarafa yürüyecektik. Neyse bir de oraya yürürüz. Vay, buralarda da güzel villalar varmış. Buralar daha geniş. Daha ferah yapmışlar villaları. Hem de dediğim gibi yüksek yüksek yapmışlar. Su basmamış. Belli. Ondan sonra öbür karşı taraf, denizden tarafı olan o taraf daha böyle sıkı sıkı. İç içe. Ama oranın daha böyle bir atmosferi var gibi yani daha böyle bir şey gibi, yazlık gibi.
Bak ne yazıyor?
Burası daha böyle mahallevari.
Dikkat köpek var yazıyor, dönelim.
E ne yapayım, köpek içeride.
Atlar vallahi Doberman bizi parçalar.
Yok be, bir şey olmaz.
Aa,
Şeyi çıkarırım.
sen bana kimsin, tutmuşsun sen.
Neydi? Şunun adı kızdı, bunun adı neydi?
Sen onu vurana kadar o köpek bizi parçalar be.
Bir şey olmaz be. Korkma. Ay ne güzel yapmışlar ama. Nasıl süslemişler.
Yaşanmış baharlar Hiç gitme sevgilim.
Oh işte böyle.
Aşkına.
Soru cevap yapalım dedim. Sizden hiç soru gelmedi. Merak ettiğiniz bir şey yok mu? <laughs> Aa, de, ha bu arada Deniz'in doğum gününü organizasyonunu yapmak istedim.
Vay be.
Bak size onu anlatayım şimdi. Hep söylüyorum ya işte Deniz'in organiza-, doğum günü organizasyonunu yapmak istiyorum falan filan. Ondan sonra dedim güzel güzel bir organizasyon yapalım.
Buradan dönelim gel.
Aynı yerden mi döneceğiz bir de? Ben hiç aynı yerden dönmeyi sevmem. Şu araya falan girseydik bari. Yanlış yöne yürüttün bizi. Ondan sonra buraya yeni bir mekan açıldı. Ee, işte oraya böyle çocuklar etkinlik yapmaya falan geliyorlar. İçinde oyun parkı falan var. Yemek de yiyebiliyorsun. Ondan sonra ben de orayla görüştüm. Dedim ki hani Deniz'in orada işte güzel bir etkinliğini yapalım. Palyaço falan olsun işte böyle güzel, e, her şey güzel olsun. Dört dörtlük olsun. Ondan sonra e, aradım. Dedim ki böyle böyle ne kadar? Yer kirası dediler önce. Yer kirası üç buçuk dediler. Ee, ondan yok pardon iki buçuk dediler yer kirasına. Bir buçuk saatliğine. Ee, ondan sonra e, ben dedim ki organizasyon, hani organizasyon olmayacak mı? Organizasyon isterseniz dedi üç tane seçeneğimiz var dedi. İşte çizgi film karakterleriyle ilgili. Onların dedi resimlerini koyuyoruz. Bir de dedi hani doğum günü pastasının kesileceği yere dedi balon süslemesi yapıyoruz dedi. Ondan sonra bir de e, şey yapıyorlarmış. İşte oranın garsonlarından bir tanesini tahsis ediyorlarmış. Hani hizmet için, gelenlere hizmet için. E, ondan sonra peki o ne kadar dedim. Ona da e, sekiz buçuk dedi organizasyona. Dedim bu organizasyon içinde başka bir şey yok mu? Yani hani pastasıydı, ikramlığıydı, işte ondan sonra başka ne oluyor, palyaçosuydu, etkinlik hani böyle hiçbir şey yok. Ee, onlar isterseniz dedi ekstraya giriyor dedi. Pasta falan ekstraya giriyormuş. Ondan sonra palyaço, onların hepsi ekstraya giriyormuş. Sadece balon süslemesi, çizgi film karakteri, bir de e, işte o bizim gelenlerin oturacağı masalar var. Bunların hepsine toplamda on bir bin lira istediler. Şimdi düşündüm on bir bin lirayı diyelim ki verdiğimi düşünün. Bir de bunun pastasıydı. Ondan sonra macığıma işte ikramlıklarıydı. O suydu bu suydu toplayınca on beş on altı bin liraya falan çıkacak. Ondan sonra bana göre fazla geldi. Yani şimdi Deniz üç yaşında, daha henüz tam bilmiyor. Ee, okul arkadaşları yok henüz kreşe başlamadığı için. Ha onların hepsi olsa da yine bu kadar parayı verir miydim? Yok, vermezdim. Onu da söyleyeyim. Çünkü bana göre gereksiz. Giderim bir tane organizasyoncuya üç dört bin liraya istediğim organizasyonu yaptırırım. Pasta da hadi tutsun bin lira tutsun. beş bin liraya altı bin liraya çıkarım. Ama on bir bin lira değil yani.
Yer kirası mesela normalde bizim burada kafelerde bu tarz organizasyonlar olduğu zaman onlar e, şey yer kirası almıyorlar. Diyorlar ki hani ikramlıklarınızı falan siz hazırlayın. İşte gelenlerin içeceği, Esin oradan geçemeyiz, su dolmuş. Ee, gelenlerin içeceklerini falan dışarıdan getirttirmeyin. Onları biz buradan verelim. Satışını yapalım. O şekilde çıkaralım. Hani e, genelde böyle oluyor benim bildiğim. Hadi yer kirası da ver yani bin lira falan. Neyse tamam bir buçuk saatliğine diyelim. Ki zaten e, o gün olduğunda da yine aynı şekilde içecekleriydi, şunlarıydı, bunlarıydı. Yine biz oradan almış olacağız. E zaten bir kutu kola altmış lira mesela baktığınız zaman. İşte meyve suyuydu falan elli lira bilmem nesi, suyuydu, şuydu, buydu. Yani oradan da nereden baksanız o gün içecek ikramları sadece bin lira tutar. bin iki bin lira tutar yani. Kalabalık olacaksın illaki. Ee, ondan sonra bir, bir hesap çıkarınca bayağı bir çıkıyor. Adam, adamlar yani bunu böyle bayağı bir artık şey haline getirmişler. Bir de şey dedi kadın. Çok yoğunuz. Ee, hemen kararınızı verin. Hemen size ekleyelim mi? Ona göre yarısını peşin alıyoruz. İşte depozitini falan filan. Onları söyledi. Ben dedim ki yok dedim, ben dedim hani e, bir dedim düşüneceğim ama dedim büyük ihtimalle dedim olumsuz olur. O yüzden dedim siz dedim hani yazmayın beni. Ee, ondan sonra baktım sonra mekanın e, işte şeylerine. Doğru düzgün hiç organizasyon yok. Bir tane yapmışlar. O da kendi çocukları. Tanıtım amaçlı yapılmış belli. Ama dediğim gibi hiçbir şey yok. E, on bir bin lira da havaya vermek bence saçma yani.
Yiyeceğim şu an.
Hizmet yok. on bir bin lira dediğin bugün kolay mı kazanılıyor? Yani on beş on altı üşüdüm.
Azıcık.
Hadi öbür tarafa geçelim. Bu taraf serinmiş Esin. on beş on altı bin lira. Yani toplayınca düz yirmi bin liraya çıkıyor bir organizasyon. Çünkü içinde hizmet yok. Ee, sadece gösteriş. E, içinde ben doldurduktan sonra ne anlamı kaldı? Ee, öyle olunca bu sene de dedik ki aile arasında bir pasta keselim. Ondan sonra zaten dedim ben şöyle düşündüm. Deniz dedim doğru düzgün daha pastayı üflemesini falan beceremeyebilir. Hani şey yapabilir falan. Maşallah Deniz o. <laughs> Deniz her türlü üflüyor pastasını. Ondan sonra işte böyle oldu kaldı yani. yirmi sene de kaldı. Ee, bir de şöyle bir şey var. Yani biraz böyle aklı erince kendi arkadaşlarıyla falan olunca sanki daha mı mantıklı gelecek bilmiyorum işte. Bakacağız artık. Bu sene de kaldı yani. Her sene de diyorum ki Deniz'in doğum günü, Deniz'in doğum günü. Çocuğuma şöyle bir istediğim gibi bir doğum günü yapamadım gerçekten. Yani yirmi, on altı bin, yirmi bin, on bir bin bunlar büyük fahiş rakamlar bana göre. Yani artık o nasıl olacak böyle bu tekke nasıl dönecek? Ben bilmiyorum vallahi yani yer kirasına. Hem organizasyon yapıyorsun zaten bunun içinde yer kirası olması lazım.
Nasıl oluyor tekrar benden yer kirası istiyorsun? Çok saçma değil mi? Yazın kızlar. <laughs> Siz de yazın, ben mi yanlış biliyorum yoksa böyle mi oluyor yani? Ben çok şaşırdım, bilmiyorum. Her taraf Rus olunca birazcık acaba fazla mı şaşırdı bizim buradakiler? Onu da bilmiyorum. Bakalım artık işte öyle. Neyse çok konuştum yine. <laughs> Ee, beni dinlediğiniz için çok çok sevgiler, saygılar. Hepinize kucak dolusu. Esin Hanım. <laughs> Esin Hanım. Uy. <laughs> Esin Hanım, Esin Hanım diyorum, duymuyorsun.
Ha?
Eso.
Ha?
Hadi bay bay yap da kapatalım. Eso iyi dalmış.
Bugün modum yorgun.
Modu yorgunmuş. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.